Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme.
Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri kulli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme.